Arkadaşlar bugün daha önce kepçelerle yapılmış bakılmayan dağılmış tarlalara gittik. Fındıklıklarını çapa yaptık. Doğayı görüntüledik. Biraz da çocuklara direksiyon verdim. İyi bir gün oldu. Temiz hava, semaverli çay iyi oldu. Ardından Hüseyin de geldi yanımıza. Neyse iyi seyirler dilerim.
Durabiliyor musun? Düşmüyorsun değil mi?
Buralara ev yapsaydılar daha iyi ya buralara. Buraya hiç güneş yok. Araba yukarı çıkmış ya araba. Ben de yukarı çıkacağım. Manzara var burada. Yukarıya.
Bakın arkadaşlar, burayı görüyor musunuz yüksekliği? Buraları tünel gibi olmuş, kazmayla Cemal abi yaptı. Değil mi Ali amca? Bayağı da uğraştı. Bir Anadolu vardı. O Anadolu geçsin diye burada bayağı uğraşmıştı. Ama ne değişmiş görüyor musun? Buradan ne kadar toprak çıkar bir tahmin edin bakalım. Ne kadar uğraşmış değil mi? Neyse ki şimdilerde kepçe var ama yolcu yapılalı çok uzun süre oldu. Bir de duvar yapmış. Fena yol.
Hani yollara bak, süper olmuş tarlalar. Oraya çıkacağım. Semaver orada içeri.
Cemal abi.
Hayırlı olsun.
İşte o bahsettiğim yol mimarı Cemal abim, tanıştınız değil mi?
Merhaba.
Senin o yol var ya, duvar yapmışsın.
Nereye gidiyorsun Cemal abi?
Oraları internete aldı da onu diyor.
Çalışmaya mı?
He, fındık kazısı.
He, biz daha buraya gidiyor. Ali amcamı aldık gidiyor. Karşı tarafa. Oo, oğlum merdiven olmuş Ali amca. Bu ne ya? Merdiven gibi olmuş oralar.
Çalışmışlar da dozer yapmış.
Bizim taraf öyle değil ama oralar merdiven gibi olmuş.
Ama o merdiven sağ olmaz ki oraya. Biçilmez o.
İşte arkadaşlar tarladayız. Bugün hem piknik eşliğinde hem de tarla kazıyoruz. Fındıkların dibini kazmayla çapa yapıyoruz. Bu ayda çapa ve seneye daha hızlı büyümesini sağlarız. Toprak daha iyi su alır. Yanında çay da pişiyor. Aşağıda ırmak var. Karşı taraf aşağı musalla. Buradan manzara iyiymiş. Bir de o aşağıya bir baraj yapsalar orası tam bir deniz manzara olacak ama su o kadar olsa mutlaka yapardılar. Hem öbür dereye hem bu tarafa gidiyor. Bayağı su alırdı burası. Neyse ki buraya traktörün yanında da bir ev yaparsın ya da buralara yaparsın. Manzara süper. Uf. Benim Tosun orada çalışıyor. Öbürü de annem babam da namaz kılıyor. Bitti galiba.
Dişimin dibi azarı bir şey.
Hı?
Dişimin dibi acıyor şeyini <coughs> sıcak ekmek yiyince
Ha. Şey çürümüştür dişinin altı.
yakıyor. Azlamış.
Araban hayırlı olsun.
Ha, sağ ol.
Kaça aldınız?
Sormadım.
Sormadın mı? Kim kim gittiler almaya? Sen de gittin mi almaya?
Çay bak, kahve bir, çay iki. Ah be.
Çay nasıl?
Çayımız güzel.
Maşallah, afiyet olsun.
Nasılsın bacanağım? Az konuş ya, ses etmiyor.
Faruk'u gördüm, arabayı temizliyordu.
Sarıyer'e ne zaman gidiyor?
He?
Sarıyer'e gitmiyor kulağa.
Aybaslı'ya gidiyorum ben. Buldum. <laughs> İnternetten buldum. He. Gidiyor da.
Bilmem. Biz önce Sarıyer'e gideceğiz. Neydi oranın adı lan? He?
Sarıyer'i bıraktı Hüseyin.
Salı mı ne diyorlar?
Oranın adı neydi lan?
Salı yer mi ne diyorlar? Salı yer herhalde. Salı yer, salı yer.
Sarıyer mi dedi? Öyle bir şeydi ama.
Ha.
Aha. Bunun tarlası çok. Tek başına çalışıyor. 5 ton fındığı çıkar bunun. Bizim bir de kalır anca.
Evin tek erkeği. Değil mi Hüseyin? <laughs>
Ayakkabısına baksana ustanın. Hiç kirlenmemiş.
Lan.
Çalışkan ustamız.
Üstüne gelir misin? Gel.
He?
Arkadaşlar kolay gelsin.
10.000 kişi takip ediyor. Selam söyle onlara.
Aleykümselam.
Nasılsınız deve ya?
Nasılsınız abi? İyi diyorlar.
Ediyorlar inşallah. Bu Ali amcam bu.
Bu alemin o Hüseyin de yukarıki
Bizim tarla altta. Ortada Ali amcam. Üstte de Hüseyin amcam var. Üçü de burada şu anda çalışıyorlar. <sighs> Hüseyin de burada. O da amcamın amcasının tarlası orada. Buraya laf etmeye gelmiş. Canı sıkılmış.
yani canım sıkıldı.
Kanka bulmuş hemen.
Hemen ihtiyarı bulduk, laf ediyor.
Kaytarmış, kaytarmış.
Öyle zaten.
Değil mi?
Ne böyle babamın yanındaydı.
Yani
Manzaraya bak, süper ya.
manzaramız daha iyi güzel bak her taraf.
Uzun zamandır buralar koşma vs yapmamışlar. Yani bakmazsan daha olur, bakarsan bağ olur diye bir söz var. Ancak şimdiden bakmaya başlıyorlar. Fındıklar dikildi ama hepsi neredeyse hepsi tutmuşlar bakın.
2 sene dev olurlar da. 2 sene. Bir de köy yerinde yer varmış ha o tepede. Hüseyin Gil koşmuş oraları. He, ekmiş. Benim haberim yok. Demin öyle öyle dedi. O da mı koştu?
Bunun da var.
O da mı vardı koşarken?
Yeri var, yeri yeri.
He. Bizim oralarda koşarız oraya. Uzak değil ki ora.
Yok.
İlk defa gördüm. Neyse bu. Üstünde annem bilir ama ne olduğunu bilmiyorum. O da o yanda sorarım sonra. <coughs> Bakacağım. Görmedim. Bir gideyim. Evet arkadaşlar. Bu tarla bizimmiş. Az önce aşağıda fındık dibi çapalıyordum. Burası da bizimmiş. Bu da amcam falan ortak su depomuz bu. Fındıkları da dikmişler ama biraz yakın olmuş galiba. Bu yakın olmuşlar. Garip bir dikişim çeşidi. İşte bu tarla bizimmiş. Karşı taraflarda da var. Bakmıyorlar galiba. İşte ana yolda işe gittiğim yol aşağıda, ırmak da aşağıda. Biraz ileride de babamlar orada çalışıyor. Demin çapa yapıyordum. Manzarası da güzelmiş. Her yer görünüyor buradan beri. Nice zamanlarda sahip çıkılmayınca böyle olmuş maalesef. Tarla da güzelmiş. Bir ev yapsam muhteşem manzara var burada. Yavaş yavaş sahip çıkılmayan topraklara artık sahip çıkılıyor.
Bu da yazın fındıkları sulamak için tanker. Bakalım su var mı? İçinde biraz su varmış. Önceden buna emanet verdiğim zaman düşürmüş, patlatmıştılar. Bakın patlaklara. Hala de iş görüyor. Şura arkaları. Konukluk.
Ben de gireyim mi şunun adı içine?
Oo, bayağı devler varmış. Cevizlik de oradadır. O şurası cevizlikti galiba. Daha ilerisi derenin dipleri, konukluk var bu tarafta. Bu tarafları görüyorsunuz. Ayvacı'ya gidiyordu muhtemelen. Karaöldü yaylası da buradan beri gidilebilir Olukbelen'e. Artık bu yabancı gelen yıllardır burada yaşadığım halde topraklarımızı bilmiyordum. Babamgil yeni yeni bölüm bakmaya başladılar. Bu sayede ben de görebiliyorum. Olukbelen'e daha önce gitmiştik. İşte nereye giriyorsun? Allah Allah ya. Yüzeceksin mi, ne yapacaksın ya? Çık oradan, düşersin sonra. Bakın muhteşem bir manzara. Benim çalıştığım yer şurada, cami minaresi görüyorsun, minaresi tam oralarda. Daha aşağısı Gökçe Çakmak Barajı var. Yani Samsun'un içme suyunu karşılıyor. Uf, ne büyük topraklarmış. Buradan beri daha iyi. Yani buradan böyle sadece ormanlar arasında yaşamıyormuş. Tepelerde de evler, insanlar, yaşamlar varmış. Görüyorsunuz. Bana müşteriler geliyordu. Muhtemelen o tepelerden geliyorlar. Şuralardan. Bayağı da ilginçmiş. Buraya daha sık gelirim artık. Buradan bir tepeye çıkıp Olukbelen'e de gidilebiliyormuş. Artık kendime daha çok vakit bulup kendi topraklarımıza sahip çıkabiliriz.
Çok güzel buralar. Buralar değil, buralar daha iyi.
Kara basar. Buna basma ya. Al geri. Ne basın? Allah Allah.